Antalya'nın kronolojik tarihini anlatacağımız bir müze olacak.
Antalya Büyükşehir Belediye Başkanı Muhittin Böcek'in durumuyla ilgili belediyenin sosyal medya hesaplarından bugün yapılan açıklamada Antalya Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Muhittin Böcek'in yoğun bakımdaki takip ve tedavisi devam etmektedir. Enfeksiyon için yoğun bir tedavi uygulanmaktadır. Bilinci yerinde ve belirli düzeyde ağızdan beslenme başlatılmış olup genel seyri iyiye gitmekle beraber enfeksiyon bulguları nedeniyle durumu ciddiyetini korumaktadır ifadeleri kullanıldı.
Belediye Tarihi Sergisi. Şu anda buranın tasarımı ile ilgili birlikteyiz. Yani tasarımını şu anda yapıyoruz. Genel sekreterimizin onaylamış tasarımı.
Cumhuriyet Halk Partili Böcek 17 Ağustos tarihinde sosyal medya hesabından Covid-19 test sonucunun pozitif çıktığını duyurmuş, herkese maske, hijyen ve sosyal mesafe kurallarına uyması için uyarıda bulunmuştu. Özel hastanede takibi yapılan Başkan Böcek durumu kötüleşince 7 Eylül'de yoğun bakım ünitesine alınmış, 24 Eylül'de Akdeniz Üniversitesi Hastanesi'ne sevk edilmişti.
Ben önce gelmemişimdir buraya. Hatırlar mısın?
Eski halini
Mahkemede aynı zamanda encümen salonudur burası. Tarihini biliyoruz.
Burası şu an içinde bulunduğumuz bina.
Akdeniz Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Özlenen Özkan, geçirdiği koronavirüs nedeniyle akciğerlerinde hasar oluşan ve yoğun bakım tedavisi süren Antalya Büyükşehir Belediye Başkanı Muhittin Böcek'in son durumuna ilişkin açıklamada bulundu. Böcek'in durumunun ilk günlere oranla daha iyi olduğunu dile getiren Özkan, şu anda çok çok daha iyi. Özellikle geçen haftaya göre bütün bulguları, akciğer bulguları çok daha iyi. Şu anda enfeksiyonla mücadele ediyoruz. Diğer organları gayet iyi durumda. Makineye bağlı ancak bilinci, şuuru yerinde. Bu anlamda gayet iyiye gidiyor. Bu da bizi sevindiriyor ifadelerini kullandı.
Başkanım merhaba, hoş bulduk. Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Sağ olun efendim. Buyurun Sayın Valim. Genel Sekreterimiz.
Merhaba.
En büyük merak konusu menüsü aslında. Evet, ara ara kendine geldiği zaman bazı istemleri oluyor. Ağızdan besleniyor yavaş yavaş, mümkün mertebe. Canı istediği şeyler oluyor. Onları söylüyor, kendisine temin ediyoruz. Bir gün bir şeyleri canı istediği şekilde yiyip içiyor. Bugün tarhana, yarın mercimek bu şekilde. Günlük ufak ufak yemeklerini yiyor. Makineden ayrıldıktan sonra yavaş yavaş konuşmaya başlayacak elbette. Bilinci yerinde, herhangi bir sıkıntı olmayacak. Ama ilk etapta biraz daha güçsüzlüğü olur, yavaş yavaş toparlayacaktır dedi.
Hızlı hareket etme becerisine sahip. Hem hukuken hem de aldığı heyecan, seçilmişliğin getirdiği özgüven belki de. O yüzden.